Merhaba çiçeklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Türkiye'ye geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Türkiye'ye geri dönüyoruz. Evim artık hazırlanmış arkadaşlar. Sadece eşyaları koyacağım ve artık evim de hazırlanmış. Yani ve ben gerçekten Türkiye'yi çok özledim. Doğum günü partimi de yaptım zaten. Bu videoda sizinle beraber toparlanıp gideceğiz. Türkiye'ye geri döneceğiz. Şimdi bu videoda yani size göstereceğim nasıl döneceğimi falan. Zaten yaptığım her şey, yapmam gereken her şeyi yaptım Amerika'da. Neyse biz şimdi uzatmadan artık işe başlayalım. Kamerayı şuraya koyuyorum ve artık işe başlıyorum. Evet çiçeklerim, şimdi bütün eşyalarımı aldığıma göre artık Türkiye'ye dönebiliriz. Gerçekten Türkiye'yi çok özlemişim. Neyse biz şimdi şöyle bavullarımızla beraber uçak yerine gidelim. Şimdi biletlerimi falan her şeyimi aldım ve şimdi gideceğiz. Çiçeklerim, şimdi havaalanına geldik. Ve şimdi hızlıca gitmek istiyorum ama şu şeyleri taşıyamıyorum.
Çiçeklerim şimdi uçağa geldik. Hemen hiç beklemedik. Hemen uçağa bindik. Çünkü biraz sonra uçak kalkacak. Birkaç yolcu şu anda geliyormuş. Çiçeklerim şimdi birkaç kişi artık uçağa geldi ve şimdi biraz sonra uçak kalkacak gibi, gerçekten çok heyecanlıyım. Çiçeklerim, uçak kalkıyor şimdi, gerçekten çok heyecanlıyım. Uçak kalktı. Çiçeklerim şimdi akşam oldu. Görmüş olduğunuz gibi her yer karanlık oldu. Al bakalım. Hadi şimdi sütünü iç. Ben de şöyle şunu içeyim. Şimdi yemek istedim ve yemeğimi yiyorum.
Çiçeklerim, birkaç saat sonra Türkiye'de olacakmışız sonunda. Evet çiçeklerim, şimdi sabah oldu ve şimdi uçak Türkiye'de duracak. Çok az kaldı. O yüzden tatlım sen şunu bitir Liliciğim. Aferin. Şimdi burada patates. Burada cips var. Şöyle biraz ben yiyeyim. Sonra da sen ye. Afiyet olsun. Ben de şöyle şunu içeyim, bitireyim. Şimdi arkadaşlar Türkiye'ye ineceğiz. Çok heyecanlıyım. Ve işte Türkiye'ye geldik. Şöyle bavullarımı ben bir alayım. Ve şimdi Türkiye'deyiz. Sonunda Türkiye'ye geldik. Evimi ve ülkemi gerçekten çok özledim. Bu videomuz böyleydi çiçeklerim. Sizi çok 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 seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada küçük bir hatırlatma yapacağım. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız ve hep izliyorsanız lütfen abone olun. Videolarımı birçok kişi, yüzlerce kişi izliyor ama çok az kişi abone oluyor. Lütfen hedefimize ulaşalım ve 100 aboneye ulaşalım. Bu sadece sizin sayenizde olabilecek bir şey. Lütfen abone olun. Ve çok uzatmak istemiyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.